Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi İrem, Gül ve ben kayağa çıkacağız. İrem daha önce deneyimledi. Ben de geçen senelerde deneyimledim. Ama Gül'ün hiçbir deneyimi yok. Nasıl bir adrenalin yaşayacağının hiç farkında değil. O yüzden de birazcık korkuyor.
Çok
Endişeli, çok stresli. Üçümüzü birden aynı hoca kaydıracak. Şimdi çıkacağız. Ayakkabılarımızı giyindik biz. Gül'ün kaldı, onun da giydikten sonra çıkıyoruz.
Kötü haber geldi. Hiçbir yerde otuz sekiz numara yokmuş.
Gül belki kalabilir ayakkabısızlıktan.
Ayakkabısız kaldı. Gitmemek, gitmemek için elinden gelen her şeyi yapıyor.
Muradına erdi. Çok korkuyordu.
Gerçekten de istemiyor ya şimdi. Ayakkabı bulamıyorlar ona. otuz sekiz numara yok. <laughs> Başka otellerden bakıyorlar, o da yok.
Ama bunda da, bunda da vardır bir hayır. Siz gidin.
Valla bu gidişle öyle olacak herhalde. Hocamızı çok bekletiyoruz. Yarım saattir ayakkabı arıyorlar. Ama yok. <laughs> Ayakkabı bulunmuş. Çok üzüldü. Kayağa çıkacağı için o kadar üzgün ki. <laughs> Bu vlog galiba, bu kayak vlog herhalde en eğlenceli Gül'le geçecek.
Yardımcı olmamı ister misin?
Neler yapacak acaba? Korkunç olmuyor çünkü. Düşüp duracak sürekli galiba.
Dualarınızı bekliyorum.
Çok güzel bir orman varmış arkadaşlar. Şimdi hocamız oraya götürecek bizi. Evet. Ormanın içinde kayacağız, ağaçların arasında.
İkinci etaba çıkacağız.
Evet, çok güzel bir yermiş. Gidiyoruz.
Hadi bakalım kaymaya. Hocamız önde. Çaylaklar arkada.
Taner de bizi kaya kaya çekecek.
Evet.
Şimdi olduğumuz yerde şu hareketi yapmaya çalışalım. Batonları kullanarak. Güzel. Evet.
Teyze seriye bağladı.
Evet.
Wow. Kayakçı Rukiye, kim tutar seni?
Arkadaşlarım izliyor. Rezil olamam. <laughs>
Kayak bu. Bak bacanak geliyor.
Olsun ya.
Pat düş bacana.
Evet.
Aman bacana.
Evet.
<laughs>
Hazır mıyız?
Evet.
Pistlerin kralı geldi.
Şimdi küçük adımlarla ileri doğru gideceğiz. Telesiyece bineceğiz. Sonra karşı rampadan kaymaya gidiyoruz. Herkes hazırsa gidelim.
Evet, en üste çıkıyoruz.
Hadi bakalım.
İkinci rampaya.
Batonları alalım. Evet. Karşıya bakmadan bu şekilde küçük adımlarla.
Emre hocam peşindeyiz.
Bizimki geldi.
Sorun yok.
Hop, otur. <coughs> Otur Taner. <laughs> Rukiye ay diyor. Geliyorlar. Tersten çekiyorum, inşallah görüyorlarsınızdır. Ha, geliyorlar arkadan. Söyle.
Aslan bacanağım.
Bacanağım nasıl? Keyifler nasıl?
Vallahi harikayız ya. Senin olduğun her yer güzel bacanağım. Söyleyeyim yani.
Sağ ol, sizin de öyle bacanağım. Oo.
Sarıkamış'ı da güzelleştirdi maşallah.
Teşekkür ederiz. O sizin güzelliğiniz. Sarı, Sarıkamış'ın güzelliği.
Eksik olmayın abi, süper. Süper. Her şey çok güzel.
Arkadaki muhteşem dörtlü geliyor.
Oo, bizim güzeller de arkada.
Muhteşem dörtlü geliyor.
El sallayın, el sallayın.
Muhteşem dörtlü. Bizim Lina da buralarda kayıyor ama nerede bilmiyoruz. Öğretmeniyle. Evet, geliyorlar. Evet, süper. Helal be.
Bırakmayın. Kalk ayağa kalk. Güzel.
Vay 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 vay. Evet geliyorlar. Vay, Efe de geliyor arkadan. Lina da burada. Ha ha ha.
Lina'yı tutun.
Gidişe bak. Rukiye sen dur. Sen nereye? Bekle, hocası var ya arkasında. Sen dur. Ay, A yap, A yap, A yap. Tam yap, tam yap. Sola dön bana doğru. Yan dur. Yan dur Rukiye.
Lina basmış gidiyor kız.
Lan sen niye gidiyorsun öğretmenini bırakıp?
Nerede kaldılar acaba?
Kim? Kimi bekliyorsun?
Gül nerede?
İşte ya.
Ha buradalar.
<laughs> Geliyor bak o Gül.
Evet, kayağa bakmayın, kocaman açın. Kocaman, hızlanmasın. Hızlanacak, iyice açın. Evet, işte böyle.
Ben şimdi ne yapayım?
Vay vay Gül, sen kaptın bu işi.
Devam, bravo.
Geleyim mi?
Helal size, helal.
Kollar yanda.
Aferin.
Devam, takip et. Kollar yanda. Bak, bak yan değil, bak şöyle durma. Poşet tutayım, düz, evet.
Hop.
Sorun yok, sorun yok. Evet.
Teyze gülme bak vallahi başıma gelir.
Böyle dur.
Sakın yanıma gelmeyin.
Normal, böyle dur. Hareket etme.
Vallahi ben sana çarpacak gibiyim.
Evet. Gel önüne, önüne gel. Önden gel.
Hop. Ben geliyorum. Beni takip edin. Beni takip et. Yavaş gel. Yavaş gel. Yavaşla. Aferin Rukiye. Gül kaldı, geliyor.
Nereye gidiyoruz?
Devam, devam, devam.
Yine düştü Gül Hanım. Hoca da, hoca, hoca da düştü, Gül Hanım da düştü.
Evet. Yine mi? Yüz mü oldu ya?
Yapma ya.
Kıyamam ya.
Ama olsun, düşmeden öğrenilmez bu.
Evet ben de düşmüştüm. Ben geri gidiyorum.
Yine düştü. Bak geliyorlar.
Şuraya bir gelsin.
Gül kendini bırakıyor. Bırakmasa kayacak da. Bırakma kendini.
Evet tekrar telesiyeşe biniyoruz arkadaşlar. Başka yüksek bir yere çıkıyoruz şimdi.
Arka taraf geliyor. Şimdi daha yukarı çıkıyoruz. Bir üst etaba. Ve burası çok güzel manzara.
Aşağıdaki pist de çok güzel, bakar mısın?
Bak evet, buradan da kayabiliyorsun.
Orman içinden. Oradan kayabiliriz aslında.
Ama burası çok düz ya. Biraz meyil olması lazım ya.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gelmek isteyenler orayı tercih edebilir.
Evet, acemiler için. Efe, nasıl düşürdün eldivenini?
Ben şu anda kötüyüm.
<laughs> Eldivenin biri aşağı düşmüş, ona bakıyor şu an.
Vallahi benim eldivenim aşağı düştü.
Şu mu acaba?
Gidip almam lazım ya.
Nasıl bulacaksın ki Efe?
Vallahi hiçbir fikrim yok. Bir şekilde bulacağım.
Ferhat onu halleder. Hiç merak etmeyin.
<laughs> Bırakın beni diyor. Gel gel.
Nereye gidiyoruz?
Yavaşla, dur. Aşağıya doğru.
Allah bu ne?
Bir şey yok, çok güzel burası.
Ama kayağa bak, çok böyle devam, evet. Rukiye abla devam ediyorsun. Biraz bak sağa sola gitme. Buradayım. Aç kocaman. Evet. Takip et. Aç kocaman. Evet. Biraz daha, biraz daha.
Hadi dön buradan Berkan.
Güzel. Evet, devam. Aynen devam. Kollar yanda. Karşıya bakıyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Kaysın. Sorun yok. Güzel. Gayet iyi. Kollar bak. Şöyle düz. Böyle devam. Yavaş.
Ben de kayayım bu arada ya. Boş boş durmayın. <laughs> Aferin. Helal size.
Ya hepsi burada. Hepsi yanımda geliyoruz aşağı.
Kimse yok ona bakacak ya.
Gökhan sahip çık, biz geliyoruz. Tamam, orada dursun, biz geliyoruz.
Hello.
Hello. Merhaba. Bacanak sen de mi buradaydın?
Merhaba bacanam. Ferhat'ı gönderelim, Ferhat'ı.
Ferhat in aşağıya.
Ferhat. Sen binaya yetiş, öteye git.
Gel. Kollar yanda. Bak bir abla kolları al yavrum.
Ama şeye dikkat et. Halledelim Ferhat, gel.
Aferin Rukiye, aferin, güzel kayıyorsun.
Tamam beraber gidelim mi? Gidelim mi beraber?
Bitti mi? Önüne bak sen.
Sen biliyor musun gitmeyi?
Nereye?
Buradan otele beraber inelim mi?
Dümdüz iniyoruz.
İnelim hadi.
Hadi bakalım, kaya kaya inelim. Sen inebilecek misin?
Bilmiyorum.
Aynen öyle açıp iniyorsun. Şöyle. Bakın. Bakın böyle hiç. Hiç şey yapmadan böyle böyle döneceksin. Bak bana bak Rukiye. Bak görüyor musun? Bak. Şöyle. Dönüşler böyle. Aferin, aferin. Bak böyle böyle geleceksin bak.
Onlar çok yukarıda mı?
Kim? Hoca mı? Burada durabilirsin.
Neredeler?
Bekle. Aç ayaklarını. Dur, gelsin hocanız.
Aferin İrem.
Yavaş yavaş inelim ya. Yavaş yavaş inelim ya.
Tamam, inmek istiyorsanız buyurun.
Almak istiyoruz değil mi?
Evet, sol ayağı bastırıyoruz.
Bak, kayak sola gidiyor, tamam mı? Kayağı sağa almak istiyorsak ağırlığımızı sol bacağımıza. Omuzu indirdik. Gördün mü bak hemen yükseldi ve devam ediyor.
Evet. Evet.
Sola dönmek istiyorsak ağırlığımızı sağ tarafa veriyoruz ve artık dönüyoruz.
Sağ. Tamam. Tamam.
Kocaman aç arkasını, kocaman kayaklar üst üste gelmesin. Kolları indir. Gel bana doğru. İkiniz de beraber. Hızlanmadan bak. Bak şimdi dene abla. Sol omuzu indir. Bak indir, gördün mü? Hemen bak.
Evet.
Gidiyor. Hemen yükselt. Kalk ayağa. Tam tersi. Evet.
Evet.
Şimdi tek dene tekrar. Bak hemen yön değişiyor.
Süper.
Bravo.
Aynen. Huhu!
Bir abla bırak. Bırak.
Kaysın, kaysın. Düz kay. Buralar düz. Yoksa gidemezsin oraya kadar. Ta başa kadar dümdüz gel.
Ben mi?
Evet evet, aynen öyle. Gel gel, bura düz çünkü. Kork.
Taner beni bırakma.
Tamam buradayım, merak etme. Ha öyle öyle.
Nereye kadar gidiyoruz böyle?
İn in, ben de geliyorum ya Rukiye. Ah, beni durdurdu. Kendi gitti. Batonum da yok ya. Aferin Rukiye, sen bu işi kaptın.
Bacanak kalmış.
Eldiven almaya gidiyor bacanak. Kolay gelsin. Allah, ben geride kaldım gene. Ben hızlanayım, Rukiye'ye yetişmem lazım. Nasıl yetişeceğim? Batonlarım da yok. Ay Gül düşmüş gene. Şimdi direkt gidiyor muyuz? Bir daha çıkacak mıyız?
Bir dakika burada duracakmışız. Gül teyzemiz yine düştü ya.
Tamamdır.
İyi mi acaba ya?
Evet gördüm.
İyi misin Gül? Sıkıntı yok değil mi? Aç bacağını, süper. Ama ya bak nereden nereye geldin, süpersin valla.
Düşmeden bu iş öğrenilmez.
Gül teyzeme büyük bir alkış.
Mecbur düşeceğiz.
Bravo.
Helal.
Bütün like'lar bugün Gül teyze için gelsin.
<laughs> Bravo.
Hiç bilmeden oradan buraya kaydı, helali var valla.
Evet, sıfır.
Süper yani.
Süper bence de. Bu işler böyle hocam, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Aynen aynen.
Düşe kalka.
İlk kaydığımda ben de öyle düşe kalka. Ben de düştüm yukarıdan.
Düşe kalka. Hayat da böyle. Düşe kalka.
Aynen aynen.
Aynen.
<laughs> Bravo.
Yukarıda ben de çok kötü düştüm.
<laughs> Evet, sen berbat.
Ama çarpıştım ben bir de.
Ay deyip atıyor kendini yere.
<laughs> Ay dedim, atladım.
<laughs>
Tek bir eğimimiz kaldı. Ondan sonra düz bir kısımdan otele gidiyoruz.
Burası da geldiğimiz yer değil mi?
Geri dönüş yok değil mi?
Yok, doğrudan otele gideceğiz.
Doğru otele.
Karşı otelimiz görünüyor buradan zaten.
İlk geldiğimiz yer değil mi burası?
Evet, ilk buradan
Aynen aynen otele.
E buradan kaymıştık zaten.
inmiştik. Evet, buradan
Evet.
Dümdüz otele gidiyoruz.
inmiştik. Aynen öyle.
Yavaşla. Hafif hafif dön, yavaşla.
Aa!
Sağ sol. Yavaş yavaş in oradan.
Dura dura, dura dura, panik yapma, aç ayaklarını. Hafif sağa dön. Şimdi düzelt, düz git. Dümdüz git otele kadar şimdi.
Süper ya.
Aynen.
Ya müthiş bir şey ya.
Hadi ben gidiyorum. Bekliyorum seni orada.
Kızıma gidiyorum.
Evet.
Kızım maşallah harika kayıyor.
<laughs> Yine bizden önce her şeyde.
Aynen durduk ya, bitti mi?
Evet, durursan bundan sonra tabana kuvvet. <laughs> Hadi hızlan Taner. Hızlan. Oh, kolum yoruldu. Aferin Rukiye, aferin. Otele doğru geleceksin. İyice yavaşlayacaksın. Burada yavaşla, yavaş yavaş in. Tamam mı? İrem de gelmiş. Helal Rukiye, helal.
Çok güzel.
Yavaşla şimdi. İyice yavaşla. İyice yavaşla. Aferin. Tamam.
Buraya kadar gidelim canım.
<laughs> Bitti, açabilirsin kayaklarını.
Bitti mi ya? Ay çok keyifliydi.
Çıkamadım.
Arkadaşlar ben hiçbir şey unutmamışım.
Aferin İrem, tebrikler.
Bir kere düştüm, onda da hakikaten panik yaptım. Derin bir viraja girdim. Orada çuvalladım. Çok kıyıdaydım çünkü ne yapacağımı şaşırdım.
<laughs>
Orada bir düştüm ama o da yani bilerek kendini atmak gibi bir şeydi aslında. Korkudan. <laughs> Aynen.
Evet.
Yoksa toparlayabilirdim yani.
Ay dedi bıraktı.
Bir saniyelik bir korku yüzünden de.
Bu bayrağın oraya çıkıp oradan kayacağız.
Aynen öyle.
Ben hocaya hiç ihtiyaç duymadım. <laughs> Hoca kendi halinde takıldı, ben kendi halimde arkadaşlar.
Evet, yani yüzde elli elli diyelim.
Artık bugünden sonra ben artık hocam hoca istemiyorum. Rukiye ablanız bu işi çözdü arkadaşlar.
Yani Gü-, Gül'ün, Gül'ün de bir dersi kaldı. Bir ders daha o da kayar.
Evet, yarın o, o ders alır. Lina derse devam, Gül derse devam. Biz artık Allah ne verdiyse kayalım.
Aslında Lina da kayabilir artık ki.
Lina da kayabilir ama olsun, yine hocayla kaysın. Küçük ya, kıyamıyorum.
İyi hadi bir ders daha olsun.
Ne olur ne olmaz, aynen. Bir şey olabilir falan.
Babam.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu güzel kayak pisti videomuz için hepinizden like bekliyorum. Ve hala kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olmayı da unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Bay bay.